Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz nereye geldik?
Luna Park'a geldik.
Evet, Luna Park'a geldik. Bayramın ikinci günü. Miranur'u Luna Park'a getirdik. Akşam da Efe'lerle buluşacağız. Değil mi?
Hı.
Hadi yürü bakalım. Nereye bineceksin seçelim.
Dönme dolaba binmek istiyorum ama çok yüksek. Nasıl bineceğim baba?
Tamam, belki bineriz. Gel bakalım. Dönme dolaba binmek istiyor Miranur ama daha önce hiç binmemiştik. Belki bineriz bugün. Hadi gel bakalım. Diğer oyuncaklara da bakalım. Değişik değişik bayağı oyuncaklar gelmiş çünkü. Ay ne kadar yüksek bu. Bayağı da kalabalıkmış bugün. Miranur bu salıncağa binecek tabii. <laughs> Onun yaşı için şu anda bu uygun. Bu bayağı yüksek. Evet. Miranur'a biletini aldık. Heh, durdu. Hadi biniyorsun. Hadi güle güle.
Baba.
Baba bindirsin seni.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi çekeceğim ben seni.
Gidiyorum.
Bekle, abi bindirecek seni. Dur. <laughs> Görüşürüz. Oo. Miranur bir daha binecek şimdi. Çok sevdi bunu. <laughs> Ay Miranur bir daha bindi bunu. Çok sevdi bunu. Bir daha biniyor ya. <laughs> Atlı karınca yerine tekrar buna binmek istedi. <laughs>
Bıcık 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 bıcık.
Miranur'la Yeşilköy'e geldik, Luna Park'a. Burada da hayvanlar var.
Gidiyorum.
Efe ile Emir'i bekliyoruz. Miranur bak. Ne kadar güzeller değil mi?
Hı hı.
Deseni ne kadar güzel bak.
Lacivert.
Lacivert.
Hadi çek bakalım.
Bu ne olsun? Gel bakalım. Adın ne senin kanki? Memnun oldum Miranur. Miranur sen kedi mi seversin, köpek mi seversin, çiçek mi, kılıç mı, papatya mı, kalp mi? Ne yapalım kankime?
Kapat.
Papatya. Hemen kankama şöyle bir papatya yapalım.
<laughs> Papatya mı istedin?
Allah! Papatya hemen geliyor kanki.
Vay, çiçek.
Evet. Papatyayı kalp yapacağım, tamam mı? Harikasın sen be. Tut bunu bakalım kanka. Kanka sen kırmızı sever misin? Tamam o zaman kırmızı bir kalp yapacağım kankime. Evet. Kırmızı kalbin de geliyor senin.
Anne bir tane.
Onu ver babaya. Babaya ver.
<laughs>
Harikasın be. Kanka sen okula gidiyor musun peki? Hangi sınıfa gidiyorsun?
İkinci.
İkinci, harikasın be. Allah. Şöyle bir kırmızı kalp getir getir getir, kırmızı kalbimizi hemen bağlıyorum, tamam mı kanki? Olur mu? Harikasın be. Kırmızı kalbimize geldi. Oo patladı. Tut bunu kral baba, yapamadık bunu be. Tut bunu Ecil. Ecil tut bunu.
Hangisi olmadı?
Olmadı baba, olmadı. Onu tutacağı yok. Onu ben senden alacağım kral.
Yani tutacak yapacak.
Anne.
Evet şöyle kırmızı bir kalbin oldu.
Tamam.
Aferin sana.
Patladı ama olsun abi, bir tane daha atacaklar.
Bir an ver onu kanka bana.
Ver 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 ver. Şunu hemen bağlayalım. Bak böyle olacak.
Tam istediğimden.
Aa, bir de patladı anne.
Yine patladı. Hayda. Miranur'un şansına.
Tut bunu kanka, kısmet ya Allah'ım.
Başka bir şey yap abi. Niye yoruyorsun?
Bir sürü yok baba, devam edeceğiz.
Yorma abi o kadar.
Onu yapamam. Yok yok baba, benden sıkıntı.
<laughs> Abi bir şey yapmaya çalışıyor.
Allah'ım bunu acaba.
Olmadı o yüzden. Ha geldi ama.
Gördün mü kanka, böyle böyle dik kalması lazım. Wow, oldu mu kanka? Süpersin be. Kanka bir tane de köpek vereyim be.
Bak geldi Efe ile Emir de geldi Mira.
Olur mu? Köpek sever misin?
Kedi.
Kedi mi?
Mira bak Efe ile Emir de geldi bak.
Tamam. Ona da bir tane kedi yapacağım. Al
Emir
Gel
bakalım sana bir
gel.
Emir.
tane kedi. Gel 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 kanka, go go.
Gel bir tane seç bakalım. Hiç sıkıntı yok. Emir. Ama iki sayılılar.
Kanka bir renk çekiyorsun Emir.
Biri büyük biri küçük.
Al sen.
Sen de bir tane çek kanka.
Emir şimdi abi soruyor.
Sen de bir tane çek. Evet.
Çok tatlı oldu.
Hangi şekli istiyorsunuz?
Kedi, köpek, şapka, kılıç, kral tacı, su tabancası, peri kanadı, şöyle kalpli çiçek.
Sen Miranur çiçek istedi, bak çiçek yaptım yine. Sana köpek yapabilir, kedi yapabilir, ne istersin?
Ne seversin kanka? Kılıç. Hemen kankama bir kılıç yapıyorum.
Kılıç bak aynen.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Kankamın hemen, evet, kankamın hemen bir tane kılıcı.
Evet maalesef. Olur mu?
Bebeğim.
Tamam. Diyorum.
Aa. <laughs> Hadi gel.
Ben kapatalım kanka.
Mira ne yaptın sen?
Ben kapatalım.
Hem ne köpek almış. Emir sen kuş.
Evet baba, doğru baba. Çok teşekkürler baba.
Hadi çok güzel oldu. Çok güzel oldunuz.
Adın ne kanka senin?
Oha içine girdi.
Eminim Demir. Demir bir renk çek. Hangi renk
Baba içine
Hadi
seversin sen?
girdi.
bakalım. Heh.
Ama şimdi oy Emir
Mükemmel.
Evet arkadaşlar, Miranur'la Emir buluştu.
amcam buradaymış.
Şimdi nereye gidiyoruz? AVM'ye gidiyoruz, restorana gidiyoruz. Yemekler yiyeceğiz. Sonra belki oyun alanına da girersiniz belki.
Emir'in anne babası.
Sıcak sıcak orada oynarsınız. Emir bizim arabayla gelmek istedi. Efe abisi de kendi arabasında. Şimdi gidiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
İyi miyiz arkadaşlar? Keyifler güzel mi?
İster misin? Evet.
Oo, duymuyorlar bile. Karnınız acıktı mı çocuklar?
Evet. Evet.
Oo, şimdi çok güzel yemekler yiyeceğiz. Gidiyoruz.
Niye?
Evet, AVM'ye geldik. Ne yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz?
Patates nugget.
Patates nugget.
Patates nugget.
Sen de mi patates nugget istiyorsun Mira?
Pardon vazgeçtim. Çiğ köfteli nugget.
Anneciğim çiğ köfteli nugget ne? Öyle bir şey yok ya ama.
Var.
Neyse hadi gelelim yukarı bakalım, bir gidelim. Yukarıda karar veririz.
Güler yüz.
Yukarıda çeşitler var.
Yine burada daha çok var. Bak burada çorba var.
Evet, karınlarınız doydu mu?
Evet. Doydum.
Şimdi ne zamanı?
Oyun.
Bence oyun ve tatlı.
Oyun.
Tatlı da yeriz belki. Ne dersiniz?
Bakın şurada.
Burası da kitapçı. Ay oyuncakçı, evet. Ama girmiyoruz içeri Mira. İçeri girmeyelim.